Geç bunu geç. Sen ne diyorsun?
Fena değil.
Hiç anlamıyorsun delikanlı. Sen nasıl buldun doktor?
Bu iyi.
Kalsın mı?
Harika. Ne haber?
Tutmadım.
Ya sen ne ters adamsın be. Sesin de çıkmıyor.
Uğraşma çocukla.
Evet dayıcım.
Kolalarınız geldi.
Aferin aslanım, fırtına gibisin. Koydun mu buzluğa?
Koydum dayı, 3 şişe.
Ali bak şuna.
İyi be, her işi biz yapıyoruz. Küçüğüz diye. Alo? Baba? Babam, teftiş var. İyiyiz babacığım, oturuyoruz. Kolalarımızı falan içiyoruz. Müzik dinliyoruz. <laughs> Sanat konuşuyoruz.
Oho.
Dersini yapmış mı?
Ders ne oluyor ders? Yaptın bitti mi?
Bitti babacığım çoktan. Kim mi var? İşte ben varım, dayım, Oğuz abi, bir de doktor.
Selam söyle.
Doktor mu ne doktoru?
Abimin arkadaşı var ya Şükrü, onu da mı getirmiş?
Bak annen dağıtmasınlar evi diyor. Oğlum bağırtmasana o teybi avaz avaz.
Şükrü onlara söyle, amcalarını kötü sattılar. Küstüm onlara.
Babam bağırtmayın şunu diyor.
Şşş! Dokunma. Enişteme selam söyle, bu böyle dinlenir.
Bu böyle dinlenirmiş. Hadi babacığım görüşürüz. Yiyoruz yiyoruz. Harika.
Tahta kafalar gelmiş mi?
Ha baba. Tahta kafalar geldi mi?
Bekliyoruz. Hadi kapat, görüşürüz. Oo, bizim evde alem var. Doktor bey, damat Oğuz bey.
Şükrü, şaka maka derken halkayı takıyorsunuz galiba.
Hayır efendim. Bunlar düşünmüyor öyle şeyler. Ne demek nişan falan? Çağ dışı.
Ben vermem kızımı öylesine. Ne olduğu belli değil. İşportacı mı, oyuncu mu? Sırtında bir torba.
Sana ne Şükrü? Kız belki eskiciden hoşlanıyor.
Geldiler.
Gelsinler hanım, otur.
Gel Özgeciğim.
Ama maşallah.
Siz ilk defa mı göreceksiniz tahta kafayı baba?
Şükrü bak adamın yanında işaret falan yapma bana, gülerim rezil oluruz.
Aman vallahi ben de gülerim.
Buyurun, hoş geldiniz.
Efendim geciktik, kusurumuza bakmayın.
Eyvah, tutamam ben şimdi kendimi.
Teşekkür ederiz. Ne zahmet ettiniz.
Aman efendim, ilk defa evinize geliyoruz, rica ederim.
Alayım.
Nasılsınız hanımefendi? Raşit.
Teşekkür ederim beyefendi, memnun oldum.
Bak Raşitciğim, işte benim güzel kızım.
Pek güzel nimet, maşallah, pek güzel.
İyi akşamlar.
Biraz huysuzdur ama tertemizdir kalbi benim kızım.
Belli efendim, belli. Cem, nasılsın evladım?
Teşekkür ederim.